Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere hiçbir ısıl işlem uygulamadan pratik şekilde yapabileceğiniz saç modelleri içeren bir video daha hazırladım. İyi seyirler. Geçtiğimiz günlerde Snapchat'ten sizlere sordum. Ne tarz saç modelleri içeren bir video görmek istersiniz dedim. Birçoğunuz okul için saç modelleri istediniz ve bunların ısıl işlem uygulanmadan kiminiz örgü içeren, kiminiz ise örgü içermeyen modeller istediniz. Ve her zaman olduğu gibi sizin istekleriniz benim için çok önemli olduğu için hem örgülü hem örgüsüz çok pratik modelleri bir araya getirdiğim bu videoyu sizler için hazırladım. Ama videoya geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız çarşamba ve cumartesi olmak üzere haftada 2 kez yüklediğim videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bu ısısız pratik saç modellerini nasıl yaptım merak ediyorsanız izlemeye devam edin.
Mevsim geçişlerinde dökülmeye meyilli saç yapısına sahibim. Bu dönemde onları güçlendirmek için Elidor Güçlü Saç Uçları serisini kullanıyorum ve bu seriyi desteklemek içinse bugün Elidor'un Güçlü Saç Uçları Ekspres bakım spreyini saç uçlarıma yoğunlaşarak uyguluyorum ve tarıyorum. Seri içeriğinde güçlü kökleriyle bilinen Angelica bitkisi özlerini içeriyor ve bakım spreyi serinin şampuan ve saç kremi ile birlikte kullanıldığında saç uçlarını güçlendiriyor ve saçı doğal canlılığını geri kazandırıyor. Saçlarımı da son dönemde yeni kestirdiğim için saç uçlarımın güçlenmesi benim için ayrı bir önemli. Saçlarımızı hazırladığımıza göre ilk modelimizle başlayalım. Saçlarımızı istediğimiz yöne doğru derin olarak ayırıyoruz. Ben burada sola ayırdım. Saçlarımızı ayırdıktan sonra ön kısmı kaş hizamıza kadar olan bölümü gördüğünüz gibi ayırıyorum ve bir tokayla sabitliyorum. Geri kalan bütün saçı saçlarımı ayırdığım yöne doğru at kuyruğu yapıyorum. Ön tarafta ayırdığımız bölümü yüzümüzden geriye doğru burkuyoruz ve hafifçe bollaştırarak geriye at kuyruğuna doğru getiriyoruz ve bu saçın ucunu at kuyruğuna doladıktan sonra bir tel toka yardımıyla sabitliyoruz. Ön kısımda burktuğumuz bölümü böyle pufmuş gibi zaten görüyorsunuz. Tel tokalarla sabitliyorum ama burada tel tokaların saçın içerisine kaybolmasına dikkat ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle saplayarak içinde kaybediyorum. Bunu gördüğünüzde bozuk görünen <laughs> her yerden sabitleyebilirsiniz. Daha sonra at kuyruğumu bir tarak yardımıyla düzeltiyorum ve at kuyruğumu ikiye ayırıp kılıç örgüye başlıyorum. Burada siz arzu ettiğiniz herhangi bir örgüyü yapabilirsiniz. Arka tutamın en arkasından bir parça saç alıyorum. Ön tutamla birleştiriyorum. Ön tutamın yine en önünden bir tutam alıp arka tutamla birleştiriyorum. Ve bu şekilde en uca kadar örgümü devam ettiriyorum. Burada ben Tutamları çok kalın almamaya dikkat ettim. Çok ince bir örgüde olmasını istemiyorum. Ama siz dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şekilde bu örgüyü yapabilirsiniz. Ve son olarak da bir lastik yardımıyla örgümü sabitliyorum. Bunu bu şekilde sıkı sıkı da bırakabilirsiniz ama beni biliyorsunuz, ben bırakamam. Saçımı birazcık parmaklarımla çekiştirerek bollaştırıyorum. Örgümü bollaştırıp daha volümlü hale getiriyorum. Ve saç modelimizin son hali bu şekilde. Bugünkü yapılacakların içerisinde en çok vakit alan da bu. Yaklaşık olarak 4 dakika falan sürüyor. Sıra geldi ikinci saç modelimize. Bu da ilk videomda yapmış olduğum dağınık topuzu çok beğendiğiniz ve daha fazla topuz istediğiniz için bir dağınık topuz modeli daha. Bu sefer ise ortadan farklı bir yöntemle yapacağız. Saçlarımı geriye doğru alıyorum ve kafamın arka tarafında ortadan bir at kuyruğu yapıyorum ve bu at kuyruğu etrafında döndürerek birazcık bollaştırıyorum. At kuyruğumu yüzümden geriye doğru burkuyorum ve ucundan bir tutamcık saç alıp saçı at kuyruğuna doğru çekiyorum. Bu oluşan boğumcuğu da istediğim gibi at kuyruğunun etrafına doluyorum ve kafama göre istediğim yerlerden sabitliyorum. Bakıyorum böyle beğenmediğim tarafları var mı? Nasıl gözüküyor? Beğenmediğim yere hemen tel tokayla sabitliyorum. Önlerden bebek saçlarımı çıkarıyorum. Saçlarımı tabii ki de birazcık daha çekiştirip bollaştırıyorum. Ve ortadan dağınık topuzumuz hazır. Yapması bir dakika bile sürmüyor. Sıra geldi üçüncü modele. Buna sahte örgü diyenler var ama ben yandan baloncuklar <laughs> diyorum. Saçlarımızı istediğimiz yönde derin olarak ayırıyoruz. Ama ayırma işleminden önce elime bir miktar Elidor Express bakım spreyini sıkıyorum ve saçımdan geçiriyorum. Ayırdığım yönde kulağımın altından saçlarımı yandan bu şekilde topluyorum. Ve saçımın üst bölümünü hafifçe bollaştırıyorum. Saçlarımı tokanın üzerinden ikiye ayırıyorum ve at kuyruğu kısmını yandan topladığım kısmı içinden geçiriyorum ve şu şekilde bir burgular oluşuyor. Ve bu burguları bollaştırarak bu ortadaki boşluğu birazcık da olsa kapatıyorum. Bu modeli isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bence çok tatlı duruyor ama ben devam edeceğim. 3-4 santim kadar aşağıdan bir lastik tokayla sabitliyorum ve yukarıda kalan boğumu yine ortadan ikiye ayırıp bu saçı içinden geçiriyorum. Ve yine oluşan burguları istediğim gibi bollaştırıyorum. Daha böyle pufidik, daha böyle volümlü gösteriyorum. Aynı şekilde saçımın ucuna kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Ama her bir aşağı indiğimde birer santim daha az, yani daha yukarıdan bağlamaya dikkat ediyorum ki böylece büyükten küçüğe doğru böyle boğum boğum oluyor. Daha tatlı oluyor. En ucu da aynı şekilde sabitleyeceğim. Boğumun içinden geçireceğim ama ucunda kalan en minik yeri Baloncuğun içerisinde bırakacağım. Dilediğiniz gibi saçlarınızı önünden çıkarabilirsiniz. O çıkanları arkadan tutturabilirsiniz. Böyle dağınık yandan bence çok şık olan bir model oluyor. Ve sıra geldi dördüncü modelimize. Sleek Make-up'tan alınması gerekenler videomdan beri çok istediğiniz tepede yarım topuz ya da düğüm denen modele geldi sıra. Saçlarımı kaşlarımın bitiminden başımın tepe noktasına doğru parmaklarım yardımıyla ayırıyorum ve bu ayırdığım bölümü at kuyruğu yapıyorum. At kuyruğunu parmaklarım yardımıyla ilk önce sıkıştırıyorum öne doğru. Ardından ön tarafındaki bölümü parmaklarım yardımıyla bollaştırıp at kuyruğunun ön kısmını tutup öne doğru sıkıştırıyorum. Ardından bu at kuyruğunu yüzümden geriye doğru burkuyorum ve saçımın ucundan küçük bir parçayı tutup saçımı at kuyruğuna doğru çekiştirerek böyle boğumcuk yapıyorum. Ve bu boğumcuğu tepede dilediğim gibi tel tokalarla tutturuyorum. Burada tamamen size kalmış. Çok volümlü istiyorsanız volümlü şekilde, daha minik istiyorsanız daha minik şekilde tutturabilirsiniz. Ve tepeden topuzunuz hazır. Ben ön tarafı birazcık daha bollaştırdım. Bol bu modelde her zaman için daha iyi. Geldi son modele. Önden perçemlerimi ayırıyorum ve geriye kalan bütün saçı arkadan bol bir şekilde toplayıp kendi etrafında burkup böyle saçı böyle topuzmuşçasına bir şey yapıyorum. Bunu isterseniz böyle klips tokalarla da tutturabilirsiniz. Benimki yaparken kırıldı. O nedenle ben tel tokalarla tutturdum. Klips tokalarla direkt bu düğüm yaptığım yerden tutturup geçiyordum aslında. Saçlarımın ön taraflarını birazcık bollaştırıyorum. Çünkü modeli çok sıkı sevmiyorum ve yapması 5 saniye <laughs> sürmeyen güzel güzel bir saç modeliniz oluyor. Bunu benim videolarımda kullanırken defalarca gördünüz. Benim bugünkü saç modellerim bu şekildeydi. Sizler için farklı saç modelleri videolarının linklerini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Aynı zamanda da okul için yapmış olduğum makyajın videosunun linkini de videonun sonunda bulabilirsiniz. İlerleyen dönemde kanalımda yer alacak olan saç modelleri videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.
Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayse Cakar. Bugün sizlere okulda kullanabileceğiniz, yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı, fırçalar da dahil olmak üzere her şeyi uygun fiyatlı ürünlerle birlikte hazırladım. Bu makyajın üniversite için olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Çünkü biz de üniversitenin altındaki